Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. Bugün yeni açılan bölümleri nasıl tercih edeceğinizle ilgili sizlere çok önemli detaylar vereceğim. Şundan eminim ki bazı arkadaşlarım bu videoyu izledikten sonra kendi tercih listelerinde bazı değişiklikler yapacak. Çünkü hepinizin çok girmek istediği bazı bölümler yeni açılmış ve gözden kaçmış olabiliyor. Ve çoğu kişi bunu gözden kaçırmış olabiliyor arkadaşlar. Sizler de bu videodan sonra mutlaka ve mutlaka bu bölümleri nasıl bulacağınızı fark edeceksiniz. Ve bu bölümlerin sıralamaları nereler olabilir? Yani bu bölümlere yerleşildiği zaman bunlar hangi aralıkta yer alacak, hangi sıralamalarda yer alacak, bunları tahmin etmeye çalışacağız. Ancak videoya başlamadan önce sizlerden ricam, tüm tercih dönemi boyunca yanınızdaydık. Yaşar Hoca Mathman kanalına abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz diyelim. Şimdi gelin tek tek yeni açılan bölümleri nasıl buluyoruz, nereye yerleşeceğini nasıl tahmin ediyoruz birlikte bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak burada gördüğünüz üzere biz ÖSYM'nin 2022 Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları kılavuzuna olduğu yere giriyoruz arkadaşlar ÖSYM'nin sitesinden. Buraya girdikten sonra eğer ön lisans için tercih yapacaksanız tablo 3, eğer lisans bölümleri yani eşit ağırlık, sayısal ve sözel puanınızı tercih yapacaksanız tablo 4'ü kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada kritik olan şey şu. Çoğu arkadaşımız buradan bakmıyor. Çoğu arkadaşımız üniversite.go.com, başarısıralama.com veya YökAtlas'tan bakıyor. Arkadaşlar YökAtlas'ta da net bir şekilde uyarıyor. YökAtlas'a yeni açılan, daha yeni açılmış bölümler arkadaşlar görünmüyor. O yüzden de arkadaşlar buradan bakmanız çok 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 kritik. Şimdi burada biz tablo 4'e girdiğimiz zaman arkadaşlar karşımıza bu şekilde bir tablo geliyor. Bu şekilde bir tablo geldiği zaman burada biz yeni açılan bölümleri nereden bulacağız diye soruyorsanız arkadaşlar iki tür var. Biri bakın burada böyle boş olanlar var. Bakın bu kısmı, şu sütunu boş olanlar var. Boş olanlar geçen sene dolmayan bölümler. Bir de arkadaşlar bakın şöyle 3 nokta şeklinde olanlar var. Bakın burada. Bu 3 nokta olan şeklindeki bölümlerde yeni açılan, şimdiye kadar hiçbir alım yapmamış bölümler oluyor arkadaşlar. O yüzden bizim şu an ilgi odağımız bu 3 nokta olan bölümlere bakacağız. Biz aşağı doğru karıştırırken geldik geldik 3 nokta olan birkaç yer gördük. Mesela ilk yeri gördük. Baktık neresiymiş? Aksaray Üniversitesi'ymiş arkadaşlar. Aksaray Üniversitesi'nde ne var? Aksaray Üniversitesi'nde 3 nokta olarak moleküler biyoloji, moleküler biyoloji ve genetik. Yana doğru gittiğimizde bakın arkadaşlar 3 nokta, diğer tarafta da 4 nokta var. O zaman ne demek bu? Moleküler biyoloji ve genetik yeni açıldı Aksaray Üniversitesi'nde demek. Peki biz moleküler biyoloji ve genetik okumak istiyoruz. Neresi olsa gideriz diyoruz. Peki yeni açılan bir bölüm var. Biz Aksaray Üniversitesi yeni açıldığına göre bunu neye göre tercih edeceğiz? Nasıl tercih yapmamız gerekiyor? Bunu düşüneceğiz arkadaşlar. Şimdi bu sebeple öncelikle Aksaray Üniversitesi'nin bölümlerine gelip bakıyoruz. Moleküler biyoloji ve genetik, yani biyoloji alanında bu ağırlıklı eğitim veren bölümlerde Aksaray Üniversitesi acaba kaçıncı veya hangi bölümleri var? Bakalım arkadaşlar ilk olarak. Bakın bu bir biyoloji bölümü olduğu için, biyoloji ağırlıklı bölümü olduğu için Aksaray Üniversitesi'nin böyle hangi bölümleri var? Hemen bakalım. Hemen geldik. Başarısıralama.com'dan bakıyoruz. Aksaray Üniversitesi'nin biyoloji dalındaki bölümleri neler? Ne arkadaşlar? Tıp var, veterinerlik var, hemşirelik var.
Mesela biz bunlardan birinin tıp belki de hani daha başka bir boyutta olduğu için tıpı karıştırmayabiliriz. Ama veterinerlik ve hemşirelik için Aksaray Üniversitesi hangi sırada bunu anlamamız gerekiyor. Mesela veterinerlik için bakalım arkadaşlar. Veterinerlik fakülteleri taban puanlarına baktık. Bakın arkadaşlar, Aksaray Üniversitesi'ni buldum gördüğünüz üzere burada. Yukarıda. Aksaray Üniversitesi veterinerlik konusunda Atatürk Üniversitesi'nin önünde, Çukurova Üniversitesi'nin arkasında ve çevresinde kimler var arkadaşlar? Bakın Hatay'ın, Sivas'ın, Fırat Üniversitesi'nin, Kastamonu Üniversitesi'nin, Yozgat, Bozok'un önünde. Çünkü arkadaşlar Aksaray yine de Konya'ya daha yakın ve geçiş güzergahında olan bir yer. Adana'ya çok yakın olan bir yer. Ankara'ya çok yakın olan bir yer. O yüzden de bu geçiş güzergahında olan şehir daha fazla tercih ediliyor olabilir. O yüzden altlarında kalan bu üniversitelerden daha önde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Van'da yine benzer bir şekilde. Kafkas Üniversitesi ve Bingöl, Bitlis'te yine benzer bir şekilde. O zaman arkadaşlar biz burada nasıl bir mantık yürütmemiz gerekiyor? Gelip burada baktığımız zaman moleküler biyoloji ve genetikte yine bu üniversitelerin çevresini buluyoruz. Bakın arkadaşlar Atatürk Üniversitesi'ni yine buldum. O zaman diyoruz ki bizim buradaki Aksaray Üniversitesi'nde açılan moleküler biyoloji ve genetik bölümü Atatürk Üniversitesi'nin muhtemel önünde yer alması gerekir. Yani burada ne var arkadaşlar? 370 bin var. 370 binin biraz önünde yer alması gerekir. Mesela 360 bin veya işte 368 bin gibi olması gerekir. Yalnız şöyle bir durum var. Sevgili arkadaşlar bu yeni açılan bölümleri çoğu kişi fark edemiyor. Fark edemediği için bunu tercihlerine yazmıyorlar sevgili arkadaşlar. Yazmadıkları için bu bölümler normalde kendi sıralamalarını, yani gerçek sıralamalarını ikinci sene buluyorlar. Özellikle arkadaşlar bu sene tercih yapacak arkadaşlar, eğer seçtiğiniz üniversite geçen sene açılmışsa, yani geçen sene ilk alımını yaptıysa, o yüzden oradaki sıralama yanıltıcı olabilir arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sadece yeni açılan üniversite için konuşmuyorum. Geçen sene ilk defa açılan üniversiteler, yani ilk defa bir başarı sıralaması görülen üniversiteler için de dikkatli olmanız gerekiyor. O üniversite, aa burası çok gerideymiş ben buraya girerim diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak bir sonraki sene o üniversite gerçek sıralamasına gelebilir ki gelecektir de arkadaşlar. Çünkü artık YÖK Atlas'ta da birçok yerde de o üniversite görünüyor olacak arkadaşlar. O yüzden burası bence oldukça önemli. Yani burada muhtemelen Aksaray Üniversitesi Atatürk Üniversitesi'nin gerisinde yer alacak. Yani normalde alması gereken yerden biraz daha geride. Belki 380 binlerde yer alacak. Yani o yüzden arkadaşlar bir üniversitenin, yeni açılan bir üniversitenin, yeni açılan bir bölümün diyelim, üniversitenin demeyelim bir bölümün diyelim arkadaşlar, nerede olacağını bu şekilde tahmin edebilirsiniz. Yani tahmin gücünüzü burada kullanabilirsiniz. Ve size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bence bu bölümü okumak için ister Kars, ister Muğla, ister Edirne, ister Şırnak olsun. Her yere gidecek arkadaşlarım var. Ve bu arkadaşlarıma çok ilginç bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar burada. Evet bakıyoruz. Bakın yine Aksaray Üniversitesi'ndeyiz. Ve ne var? Yazılım mühendisliği. Bakın arkadaşlar yeni açılmış gördüğünüz üzere. Bence çoğu kişi bunu bilmiyor. Yazılım mühendisliğinin Aksaray Üniversitesi'nde yeni açıldığını bilmiyor. Ve arkadaşlar bilmeden tercih edecek. Peki yazılım mühendisliği için baktığımız zaman mesela yazılım mühendisliğine girerim burada. Yazılım mühendisliğine baktığımız zaman arkadaşlar yazılım mühendisliğinde nasıl peki biz yazılım mühendisliği nerelerde olacağını nasıl tahmin edebiliriz? Şöyle tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı mantık. Mesela Aksaray Üniversitesi'nde olan bölümlere bakalım. Bakın mühendislik fakültesinde. Mesela ne var? Endüstri ve makine var. Arkadaşlar makine mühendisliği bölümü geçen sene arkadaşlar bakıyoruz hemen. Bakın geçen sene Burada boş kalmış. Gördünüz mü? Bakın boşluklu burası. Buralar boş. Boşsa ne demek? Dolmadı demek. Dolmamış ama kontenjanların ne kadarı dolmuş mesela endüstri mühendisi ve diğerleri için. Bunu nereden görebiliriz? Bunu arkadaşlar şeyden görebiliriz. Makine mühendisliği için baktığımız zaman Aksaray Üniversitesi'nin ne kadar dolduğunu görebiliriz. Aksaray Üniversitesi Endüstri'de 60 kişilik kontenjan 37'si dolmuş geçen sene. Bunu hemen başarısıralamaları.com'dan görebiliyoruz arkadaşlar burada. Hatta şöyle bakalım. Aşağı doğru inelim. Bakın arkadaşlar makine mühendisliği. Endüstri nerede? Endüstri mühendisi bu. Bakın endüstri mühendisi Aksaray Üniversitesi. Ne olmuş? 60 kişiden 37'si dolmuş gördüğünüz üzere. Yani nerede? Bunun kontenjanı dolmadı durumunda. O yüzden biz burada endüstri mühendisliğinin eğer şeyine bakarsak, sayfasına bakarsak endüstri mühendisliğinde dolmayanlar hangileri, onlara bakmamız gerekiyor ilk olarak. Bu dolmayanlardan bakın bu yarısından fazlası dolmuş. %50'nin altında dolanlar hangi üniversiteler, onlara bakmamız gerekiyor. Mesela arkadaşlar şöyle hemen girelim. Şuraya yazalım hemen endüstri mühendisi diye. Endüstri mühendisi taban puanlarına bakalım. Pardon, endüstri tasarıma girdim. Endüstri mühendisi taban puanlarına bakalım arkadaşlar. Bakın geldim buraya. Şu an direkt dolmadılara geçiyorum. Dolmadılara geçiyorum. Dolmadılara bakıyorum. Arkadaşlar dolmadılar arasında bakın. Mesela nereler var dolmadılar arasında? Şurası. Şurası neresi? Mesela Erzurum Teknik Üniversitesi. Erzurum Teknik Üniversitesi 30 kişiden 3'ü dolmuş. O zaman Aksaray Erzurum'un önünde olacaktır. Yani o zaman bu durumda yazılım mühendisliğinde Erzurum varsa Aksaray Erzurum'un önünde olacak. Veya bakın arkadaşlar başka yerler de var. Başka yerler de var. Oralara da bakalım. Mesela Gaziantep İslam Bilim Üniversitesi önünde olacaktır Gaziantep İslam Bilim. Hitit'in önünde olacaktır. Bakın bunların hepsinin doluluk oranı şurada görüyoruz. Bakın burada görüyoruz gördüğünüz üzere. İskenderun Teknik. İskenderun Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 50'de 25 doldurmuş. Yine Aksaray'ın doluluk oranı 60'da 37 ile daha fazla kişi tercih etmiş anlamına gelir. O yüzden bunun da önünde olacaktır. O zaman biz yazılım mühendisliğine girdiğimiz zaman yazılım mühendisliğine bakıyoruz. Devletlere bakıyoruz arkadaşlar. Bakın Muş var gördüğünüz üzere. Muş'un o zaman önünde olacaktır Aksaray büyük ihtimalle. Devam ediyorum. Başka devletler nereler var arkadaşlar? Metoklara bakmıyorum. Devletlere bakacağım sadece. Devletlere bakıyorum. Zaten bitmiş galiba. Başka da var mı? Başka da yok. Evet. Muş'un önünde olacaktır. Başka nerenin önünde olacaktır? Onlara da bakalım. Muş'a gelelim hemen. Muş'un önünde olacaktır. Başka şöyle bakıyoruz. Fırat Üniversitesi Metok'muş. Onu da geçiyorum. Bakın arkadaşlar öne doğru görüyorum. Gümüşhane Üniversitesi. Gümüşhane Üniversitesi'nin de önünde olacaktır arkadaşlar. Gümüşhane Üniversitesi'nin eğer endüstri mühendisi ve makine mühendisi de önündeyse, doluluk oranı daha fazlaysa bunun da önünde olacaktır. Ama dediğim gibi bu sene ilk sene olduğu için normalde önünde olması gerekirken belki de bakın burada Gümüşhane Üniversitesi neyle arkadaşlar? Burada almış 62 kişiyi. Gümüşhane Üniversitesi'nin belki de 205 binle aldıysa Gümüşhane Üniversitesi, bu normalde 200 binle alması gerekirken buradaki Aksaray'ın belki de biraz daha gerisinde olacak. Bu sene fark edilemediği için. Mesela ne oluyor? 210 bin olacak. İkinci sene doğru yerine gelecek. Ama tabii şunu da söyleyelim. Gümüşhane Üniversitesi yazılım mühendisi zaten şu an 205 binle aldıysa muhtemelen 160 binlere, 180 binlere gideceğini düşünün arkadaşlar. Bu mantıkla fikir yürütün. Çünkü yazılım mühendisi öne doğru ilerliyor. Öne doğru ilerlediği için arkadaşlar o yüzden de siz burada sanki geçen seneki hali oymuş gibi düşünün. Bu sene de öne doğru ilerletin yani tercihinizi buna göre yapın arkadaşlar. Yazılım mühendisliğinde de mesela düşünsenize şu an bir yazılım mühendisi bölümü bulduk ve bunu yazmayan birçok arkadaşımız olduğundan eminim arkadaşlar, yazılabilir. Yani yeni açılan bir bölümün nasıl tercih yapılacağına ile ilgili, tercihiyle ilgili hangi sıralamalarda yer alacağıyla ilgili arkadaşlar bu şekilde yorum yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. 1. Bölümü tespit ediyorsunuz 3 noktalı olan yerlerden. 2. O üniversitenin aynı bölüme çok yakın. Mesela yazılımsa makineye bakıyorsun veya endüstriye bakıyorsun. Moleküler biyoloji ise veterinerlik veya hemşireliğe bakıyorsun. Bu bölümlerde normalde kaçıncı sıradaymış? Tamam, hangi üniversitenin önündeymiş? O zaman muhtemelen açılan yeni bölümde de o üniversitelerin önünde olma ihtimali oldukça yüksek. Ama şunu da bilin arkadaşlar. Bu üniversite yeni açıldığı için normal yerleşmesi gereken yerden biraz geride de kalmış olacaktır ve bu sizin için büyük bir şans doğuracaktır. Özellikle yazılım, bilgisayar gibi bölümlerde hayati bir önem taşıyor arkadaşlar. Bu tarz bölümleri tespit etmek ve bilmek. Ve bunun dışında şunu da söyleyeyim. Bu bölümlerin tabii ki de şu anki, yani geçen seneki yerini tespit edebiliyorsunuz siz. Mesela az önce gördük ya, Gümüşhane'nin önünde yer alırdı. Gümüşhane nerede mesela 205 binle aldıysa, burada yazmıyor ama 205 binle aldıysa muhtemelen öyle. Çünkü önündeki 203 bin, 210 bin. 205 binle aldıysa Gümüşhane Üniversitesi mesela Aksaray'ın normalde 200 binde veya 204 binde olması gerekiyor. Bu sene yeni açıldığı için 210 binde olsun Aksaray. Ama yazılım mühendisi öne doğru ilerlediği için böyle düşünün. O zaman Aksaray muhtemelen 180 binlerle veya 170 binlerle alacaktır diye tahmin yapabilirsiniz ve buna göre tercih yapabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bölümler. Normalde sizden çok uzak olan bölümlerin bu sene bu şekilde gelme ihtimali var. Yeni açılan oldukça bölüm var. Arkadaşlar mutlaka mutlaka ÖSYM'nin sitesinden girip tablodan bakmanız gerekiyor. Yoksa Yok Atlas'ta görmüyorsunuz. Ben arkadaşlar bu akşam sizi güzel bir mesainin beklediğini düşünüyorum. Bu tabloyu alın, kullanın, bu taktiği kullanın ve tercih listenizi şöyle son bir kere daha güncelleyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Tercih dönemi boyunca yanınızdayız. Bundan sonra da yanınızda olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.